Tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü sonrası marketlerdeki temel gıda maddelerine olan talep arttı.
Türkiye'de yirmi dört tane makarna fabrikası var. Şu anda hepsi tam kapasite olarak çalışıyor. Ee, Türkiye'deki e, buğdayla ilgili bir sıkıntımız yok. E, paniğe kapılacak, e, bulunamaz diye stok yapacak bir durum e, söz konusu değil.
En çok talep gören ürünlerin başındaysa makarna geliyor.
İnsanlarımız bir e, panikle marketlere e, akın etti ve e, makarna, e, daha doğrusu temel gıda ürünleri ağırlıklı olmak üzere hijyen ürünlerinde e, bir darboğaz yaşandı. E, bazı fırsatçılar da e, bunu e, kullanarak makarna fiyatlarında e, fahiş rakamlar açıkladı. E, sektörümüzün böyle bir e, yaklaşımı yoktur ve e, olmaz.
Peki stoklarda yeteri kadar makarna var mı?
Marketlerde ürünlerin tüketilmiş olması e, bir panik havası yaratmasın. E, ülkemizin üretim kapasitesi e, mevcut tüketimin çok üzerinde. Dolayısıyla e, buğday stoklarımız da e, uygun. Mahsule zaten iki ay var ve mahsulün de verimli olacağını düşünüyoruz. Sezona kadar hiçbir problem çıkmadan e, tüm fabrikalarımız, ben tüm arkadaşlarımla görüştüm, yedi gün yirmi dört saat e, çalışarak üç var diye e, tüketicilerimize makarnaları doğru fiyatıyla, mevcut fiyatlarıyla sunmaya devam edeceğiz.
Abdülkadir Külahçıoğlu vatandaşların internet üzerindeki suni fiyatları dikkate almamaları konusunda uyardı ve Türkiye'nin İtalya'dan sonra dünyanın en büyük makarna ihracatçısı olduğuna vurgu yaptı.
Birçok arkadaşımız ihracat taleplerini ötelemiş durumda. İç tüketimi rahatlatmak için marketlere hızlı bir şekilde mal sevkiyatlarını yapıyoruz. Fiyatlarımızda da herhangi bir değişiklik olmadığını ve olmayacağını da bu vesileyle tüm tüketicilere duyurmuş olalım.
Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada da haksız fiyat artışı bildirim uygulamasıyla vatandaşların bakanlığa fahiş fiyatlı ürünleri şikayet etmesi istendi. H F A bildirim uygulaması iOS ve Android marketlerden ücretsiz olarak indirilebiliyor. Uygulamayı indiren kullanıcılar telefon numarası, e-posta adresi ve T C kimlik numarasını girerek uygulamaya üye olabiliyor.